Önce şehidimizin emanetinden başlayalım. Ondan sonra Fatih. Kime gideceksek bir gidelim çıkar var. Var değil mi? Büşra, iyi misin? Büşra, Büşra, Elzem Meva, eşi,
Ablam oldu.
Şimdi, şimdi. Allah hayırlı uğurlu olsun.
Bugün göndereceğim, tamam mı sana?
Bugün bizim için çok önemli bir gün. Piyade Üsteğmen Gökhan Delen yaklaşık bir ay önce şehadete kavuşmuştu. Kuzey Irak'ta Pençe Harekatı'nda, operasyonda. Kendilerine Allah mekanlarını cennet etsin. Bugün yeğeni Elzem Meva dünyaya geldi. Bu hastanede. Annesi Büşra'yı da ziyaret ettik. Dolayısıyla Elzem Meva'nın bugün doğum günü ve çok ilginçtir ki bugün aynı zamanda rahmete kavuşan, şehadete kavuşan dayısı Gökhan Delen'in de aynı zamanda doğum günü ve her ikisinin doğum günü için biz buradayız. Ziyaretimizi bunun için gerçekleştirdik. İnşallah yeğeni Elzem Meva aynı dayısı gibi vatana, millete, devlete, devlet şuuruyla, bayrak şuuruyla, heyecanıyla güzel bir ömür diliyorum kendisine. Sağlıklı, uzun ömür diliyorum. Çok heyecanlıyız hakikaten. Gerçekten heyecanlıyız. Muhteşem bir e, isabet oldu. Ben e, Gökhan Delen'in bütün ailesine de Elzem Meva için Allah hayırlı uğurlu etsin. Güzel bir ömür diliyorum kendilerine. Kendileriyle de çok heyecanlılar.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.